Bizim karşıdaki berberi biliyor musun? Biliyorsun gerçi.
Şeydeki binanın altındaki mi?
Bizim tam evin karşısında bir tane berber var.
He.
Adamlar Mecidiyeköy berber piyasasına kabus gibi çöktüler doğudan gelip.
Evet. Çok büyükler lan orası.
En, en ucuz tıraş o zaman on beş liraydı. Bak bahsettiğim yer üç dört sene öncesi. Bir anda bizim oradaki bütün berberler zam yapıp herkes on beş liraya yapmıştı. Paşa paşa gelecek herkes diye. Paşa başta gidiyorduk yani on beş yirmi liraya bok gibi tıraşa.
Hocam on beş lira mıydı en ucuz tıraş?
Adamlar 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 doğudan bir geldiler. İşte beş liraya saç, üç liraya sakal dediler.
Heh, doğru, onu, onu kaçırdım işte.
Kaç dersen?
Kanka beş lira mı istersin?
beş lira saç. Aga beş lira saç, üç lira sakal dediler.
beş lira kanka, beş lira.
Ne diyorsun?
Aga bir gün gittim buraya. Daha böyle ilk kez gittim. Bir tane genç çabuk geldi şey yapmış böyle kendine. Yani böyle genç idealist işçiler vardır ya, adam önüne bir tane böyle havludan böyle makaslık makinalık falan yapmış. Böyle her şeyi oradan çıkartıyor böyle.
Ha, şov.
Tezgahın üstüne koymuyor asla. Elinde makas sallayıp kesiyor. Neyse nasıl yapalım dedi. Dedim ki üstlerden azal dedim. Yanları tamamen alırsın. Aga makineye bir uç saptı. Üste bir girdi. Saçının ortası üç numara gibi arkaya gitti böyle. Ne yaptın sen ya dedim. Ne oldu dedi. Dedim üstlerden azal dedim. Aa dedi ben az kalsın anladım dedi. Yani yani böyle yaptı. E ne yapacağız şimdi? Dedim nasıl ne yapacağız? <laughs> Saçın ortasından arkaya dört şerit çıktı.
Geri takalım.
<laughs> Tersten avatar olmuş. Nasıl ne yapacağız?
Desin.
Şöyle bir sorun yaşıyorum ben de mahallede.
Türkçe
Ee, iki tane kuaför var işte, birbirleriyle kapışıyorlar o ikisi. İkisinin de sahibini tanıyorum. Bir tanesinin oğlu benim yaşıtlarım. Çocuk her bana baktığında şey diyor, gelsene tıraşa. Yok kanka diyorum, hani bir abime gidiyorum.
Ya
Her gördüğümde bu çocuk bu cümleyi kuruyor.
bahset,
Bir gün işte bak
bahsettiği o çocuk buradan bizi izliyorsa özür dilerim lafını bile. Çocuk buradan bizi izliyorsa selamlar ama şey aga çocuk o kadar boş ki Ahmet'in yanında selam verdiğinde bile kafamı çeviriyorum selamını almak için.
hı,
Ahmet ısrarla çünkü öpüşüp konuşuyor sürekli. Sürekli iç atıp nereye gidip uzaklara dalıyorum böyle ben muhabbet etmesin diye ya. Devam edebilirsin.
bak utandığım bir anıyı anlatacağım. Çok saçma bir anı. O zaman bir şey e, takım yasak.
Altına falan değil mi?
He?
Altına falan sıçmadın değil mi?
Yok <laughs> yok öyle.
O tarz bir şey istemiyoruz artık amına koyayım. Öyle şeyler anlatma bize.
Aga şey olurdu, takım yasak yerdi mesela, Beşiktaş yasak, yasak yerdi, kadınlar maça giderdi ya.
Hı.
Sadece kadınlar maça gidebilirdi. Biz de bu maçlara hep girmeye çalışırdık, tamam mı? Bir gün de yedinci sınıfta mıyım? Dedim ki işte hani çocuklarla dedim ki maça gideceğiz. Okuldan kızlarla beraber.
Ne oldu ya?
Birinden sekiyor dedim.
İlkokuldan kızlarla beraber maça gideceğiz. Kuaföre gittim.
Evet.
Kuaföre gittim. Dedim abi dedim işte saçımı yapar mısın? Saçımı kestiriyorum ki kızlarla maç izlemeye gideceğiz ya. Lükse bak ama.
Adam.
Gittim adama saçımı kes dedim abi, tamam mı? Bak bir tane fotoğraf gösterdim. Bu, bu saçımı yapar mısın dedim abi. Bu şey var ya hani Instagram'da denk geliyorsunuz. İbrahim Tatlıses'e çevirdi beni. Bir anda böyle şey oluyorsun. Rain Man beklerken İbrahim Tatlıses olmuşsun. Saçımın yanlarını bir kazımış kanka. Bak üstüne de tas koyduğunu düşünün. Başka hiçbir şey yok. Ben böyle gittim ya. Çocuklar da bana kuaförden çıkarken iyi iyi diyor. Kızların yanına gittik. Aga kızlar bana bir gülmeye başladı ilkokulda. Stadyumun oradayız. Kızlar bana bir gülmeye başladı. Ben o gün maça girmedim. Bak Allah çarpsın maça girmedim. Stadın önünde oturdum. Sonra Furkan'la beraber eve geri döndük.
Kürk tıraşı oldu.
Bak öyle bir utandım. Öyle bir utandım yani.
Erdi. Erdi yapma.
Peki Eren Terzi şeyin